Karıma mektup. Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram, rüzgarda yaşarsın. Kalbimin kızıl saçlı bacısı en fazla bir yıl sürer. yirminci asırlarda ölüm acısı. Mikrokozmos. Ve ben haber veriyorum ki size Hindistan'ın Kalküta şehrinde bir insanın yolu üstünde durdular. Yürüyen bir insanı zincire vurdular. Ve ben tenezzül edip başım ışıklı boşluklara kaldırmıyorum. Yıldızlar uzakmış, topraklar ufakmış. Umurumda değil, aldırmıyorum. Bilmiş olun ki benim için daha hayret verici, daha kudretli, daha esrarlı ve kocamandır. Yolu üstünde durulan, zincire vurulan insan. Türkülerimiz. İnsanların türküleri kendilerinden güzel, kendilerinden umutlu, kendilerinden kederli, daha uzun ömürlü kendilerinden. Sevdim insanlardan çok türkülerini, insansız yaşayabildim. Türküsüz hiçbir zaman. Hiçbir zaman beni aldatmadı türküler de. Türküleri anladım hangi dilde? Söylenirse söylensin. Bu dünyada yiyip içtiklerimin, gezip tozduklarımın, görüp işittiklerimin, dokunduklarımın, aldattıklarımın hiçbiri, hiçbiri beni bahtiyar etmedi türküler kadar. Mavi gözlü dev. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli hanım ile açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin. Yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını. Bahçesinde ebrulu hanım eli açan evin. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın. Rahata açıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda.
Ve elveda deyip mavi gözlü deve girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde ebrulu hanımeli açan eve. Şimdi anlıyordu ki mavi gözlü dev, dev gibi bir sevgilere mezar bile olamaz. Bahçesinde ebrulu hanımeli açan eve. Saman sarısı. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? İşin kolayına kaçmadın ama. Gül yanaklı, bebesini emziren melek yüzlü anneciğin resmini değil, ne de ak örtülü elmaların, ne de akvaryumda su kabarcıklarının arasında dolaşan kırmızı balığınkini. Sen mutluluğun resmini yapabilir misin Abidin? bin dokuz yüz altmış bir yazı ortasında Küba'nın resmini yapabilir misin? Çok şükür, çok şükür. Bugünü de gördüm. Ölsem de gam yemem. Gayrının resmini yapabilir misin üstad? Bugün pazar. Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara. Bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben bahtiyarım.